Adana bu sabah uykusundan depremle uyandı. Adana'nın Kozan ilçesinde saat 05.32'de 4.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremden 2 dakika sonra 2 deprem daha olurken 05.58'de son bir deprem daha meydana geldi. Deprem çevre il ve ilçelerde de hissedildi ve vatandaşlar kısa süreli panik yaşayarak sokağa çıktı. Sayın Profesör Doktor Şener Üşümezsoy, neden üst üste 4 kez deprem meydana geldi?
Şimdi birincisi 4.6'lık ana depremdi. Diğerleri de onun etrafında fay kırıldığı zaman etrafındaki alanlarda da kırılma oluyor. Şöyle diyelim, fayın kırılması fay iki tarafından birbirine itiliyor. Buna normal kuvvetleri fay sıkıştırıyor. Ama bu fay düzleminde de paralel ona zıt yönde makaslama kuvveti var. Bu makaslama kuvveti normal kuvveti yendiği zaman burada kırılma oluyor. Kırılma da fayın mesela 4.4'lük depremde, 5'lik diyelim, yaklaşık 3 kilometre çapında 10 kilometre karelik bir çemberde fay düzlemi yırtılıyor. Ama onun üzerinde daha az yırtılmış veya çevresinde yırtılmamış kesimler kalınca onlar artçılar oluyor. Ve bu sorunuzun cevabı böyle bir 4-5'lik deprem olunca niye 3'lük 4'lük depremlerde devam ediyor? Çünkü yırtılan birbirine yapışmış bölgenin yırtılması sonucu etrafında da yırtılmayan kesimler var. O yırtılmayan kesimlere doğru ilerleme oluyor. Peki bu neden Adanalıları bu kadar korkutuyor diye sorarsak, geçen röportajımızda bahsetmiştik. Adana'da büyük bir korku vardı. Daha doğrusu büyük travma yaşadılar korkudan. Paranoya vardı, büyük deprem. Sebebi de Maraş'tan gelen fay, Türkiye'li Düziçi Adanalılar biliyor, Osmaniye, Osmaniye'den Karataş ve oradan Yumurtalık'a doğru gidip oradan Kıbrıs'a doğru giden bir hattı Doğu Anadolu fayı diye göstermişlerdi geçen sefer. Bu olmayan bu fayı ile Adanalılar sürekli büyük deprem korkusunda idiler. Oysa 17 Ağustos, 6 Şubat gösterdi ki 6 Şubat fay Pazarcık'tan, yani Gaziantep'in kuzeyi, Maraş'ın güneyinden güneye doğru dönüyor, Amik Ovası'na doğru. Yani Kırıkhan'dan Antakya'ya doğru gidiyor. Yani ve bu Antakya, Amik Ovası ve Nur Dağları ve oradan Maraş, oradan Gölbaşı ve Sivrice, Elazığ'a kadar giden bir yırtılmaydı. İşte bu yırtılmayı aslında yolunu Pazarcık'tan Türkoğlu'na, Türkoğlu'ndan Adana'ya, Adana'dan Kıbrıs'a doğru gidip aynı Maraş'taki, Gaziantep'teki olayın tekrarlan Adana'da devam edeceğini, asıl Adana depremi olacağı söyleniyordu. Ve bununla bilinçaltına dolmuş yıllarca Adanalılar bu korku içindeydi. Ama deprem, biz baştan beri Maraşlara da deprem konusunda verdiğimiz yazılı ve metinlerde, daha sonra Yeni Çağ televizyonda ayrıntılı olarak 1,5 saatlik anlattığı metinde fayın Adana içinden geçmediği, tersine Amik Ovası'ndan Antakya'ya doğru gittiğini vurgulamıştık. Ve bu durumda deprem Antakya'ya doğru gidecek ama Adana'ya doğru etkisi düşük olacak. Fakat buna karşılık bu depremde bir de kuzeyden, hani Malatya güneyinden Çardak, Elbistan ve oradan yukarıdan gelip Maraş'a doğru gelen neydi? Çardak'tan gelen bir fay hattı var ve bu ikinci fay hattı kırıldı. Sabahleyin ana fay kırılanı Antakya ve Gölbaşı, Pazarcık, öğlen saatinde ise kuzeydeki Çardak fayı kırıldı. Çardak fayı batıya doğru gittiği zaman Adana'ya doğru Göksun fayıyla Adana Havzası'na doğru giriyordu. Diğer bir kol ise daha kuzeyden geliyor. Saimbeyli, Adana'nın dağları. Ondan sonra Fekiye'ye geliyor. Feke Ovası çukuruna. Bu Feke çukurunun iki kenarından sonra Kozan'a giriyor ve Kozan'dan sonra 1995'te Ceyhan'da bir deprem olmuştu. Mesela bunun oraya doğru giden bir hat var. Fakat bunlar Arap plakası nasıl Maraş'ı ve Torosları sıkıştırıyorsa aynı şekilde Amanos Dağları da Kıbrıs olarak, Kıbrıs'ın devamı olarak Anadolu'yu sıkıştırıyorsa deprem oradaki üç kıtanın çarpışmasından büyük deprem oldu. Ama onun sonucu açığa çıkan enerji bu kuzeydeki Çardak fayının devamı olarak Göksun'a, daha sonra daha yukarıdan dönerek Saimbeyli Feke fayından Kozan'a, hatta daha yukarıdan Tufan, Sarız, Tufanbeyli'den gelen böyle şekilde Anadolu'nun böyle güneye doğru döndüğü, Adana Havzası'na döndüğü faylar oluşturmuştuk. İşte bu faylarda oluşan depremler nedeniyle Kozan'da sürekli depremden sonra deprem, büyük depremden sonra beşlik depremler oluyor. Ama Adanalıların bundan çok korkmaması gerektiğini, mutlaka Kozan bölgesinde lokal olarak etkili olur. Ama bunun devamı Ceyhan'a doğru giden fay hattı işte 1.5 6.2'lik depremle kırılmıştı. Burada oluşan depremler Antakya'daki ana olayı yaratan olay şeklinde bir etkilenme de değil. Tam tersi Antakya'daki deprem olduktan sonra onun implikasyonları, onun enerjisi gelip bu faylar üzerine yükleniyor ve o fayları çalıştırıyor. O faylar dönerek çalışıyor ve mesela bu Anadolu batıya doğru gidiyor diye Bingöl'den başlayıp Bingöl'den Palu, Erzincan diyorum pardon, Elazığ, Sivrice, oradan Pötürge, Pötürge'den Gölbaşı, Gölbaşı'na Erkelek, oradan Pazarcık ve o dümdüz giden fay hattını Adana içinden dümdüz geçerek o fay aynı Adana'da böyle bir felaket yapacak deniyordu. Oysa o fay geliyor, Pazarcık'ta bitiyor. Buna karşılık Ölüdeniz fayı ve Kıbrıs'tan gelen, güneyden gelen fay Amik Ovası'ndan yukarı giderek ikisini birleştiriyor. Ama buradaki depremi yaratan büyük enerji Arap plakasının yılda yaklaşık 1.7 milimlik kuzeye doğru hareketi var. 25 milimetrelik de bazen oluşuyor. Onlar sürekli Anadolu sıkıştırıyor. Fakat Anadolu sıkışıp da deprem hareket edemeyince o zaman belli bir miktar bekliyor, bekliyor, sonra kırılma yapıyor. Yani fay bunu sıkıştırıyoruz. Şöyle alalım. Bu iki fay düzlemi şöyle. Bu taraf bir başka blok, bu taraf başka blok. Bak bu ilerliyor, gidiyor, gidiyor, ilerliyor ama bileğim aynı yerde duruyor. İyice bu çok ilerledikten sonra burada açılıyor ve bu kadar hareket ediyor. Buradaki dirseğin hareket ettiği miktar kadar fay düzleminde yırtılma yapıyor. O zaman buradaki açığa çıkan enerji çevre faylara gidiyor. Yani fayda şöyle bir formülize ediliyor. Makaslama kuvveti kırılma normal kuvvetten büyükse deprem oluyor. Normal kuvvet sıkıştıran kuvvet halen büyükse deprem olmuyor. O yüzden depremler 500 yılda bir, 200 yılda bir büyük depremler oluyor. Fakat makaslama kuvveti yırttığı zaman fayı, oradaki fay düzlemindeki hem sıkıştırma kuvveti hem normal kuvvetteki enerji açığa çıkıyor. Bütünle öbür faylara doğru transfer oluyor. İşte bu Kozan'daki fay böyle bir enerji alan fay olduğu için ikincil depremler yapıyor. Ama Adana'nın daki faylar söylediğim gibi Arap plakasının Ölüdeniz boyunca Anadolu'yu sıkıştırmasıyla oluşan enerjiden kaynaklanıyor. Yani bunu Türkçe'ye çevirirsek buradaki faylar ikinci faylardır. Enerji birikimi de düşüktür. Ana büyük enerji alımını Adana'daki, Antakya'daki, Gaziantep'teki ana kırılmadan kaynaklanan bir olaydır. Bu da Arap plakasının kuzeye doğru giderek daha sonra doğuya gitmesinden oluşan bir stres yaratımıdır. Yani daha evvel anlatmıştım. Aynı Çin'de de mesela Hindistan Tibet'i sıkıştırıyor. Orada önce Katmandu'da ters faylar biçiminde oluyor. Daha sonra da birdenbire yan altımlı faylar var. Kunlun fayı, Altındağ fayı gibi. Bunlar da geliyor Tibet 8000 metre yükseklikte doğuya doğru hareket ediyor, Çin'e doğru. Mesela Çin'de de Sichuan bölgesinde çukur bir bölge var. Bu buradan böyle buna üzerine indirince bu çukura doğru böyle buraya çukuru açıyor. Ve bütün hani Çin'deki ırmaklar da Mekong ırmağı olsun, Yangtze ırmağı olsun, hepsi Gök ırmak olsun, hepsi Tibet'teki bu faylar boyunca gelip Tibet'in Çin üzerine bindirmesiyle ortaya çıkan depremsellik. Ve bu depremsellik mesela Sichuan'da çok büyük bir deprem oldu 2008'de. Bu Tibet'in doğuya doğru gidişinden. Şimdi aynı olayda da Arap plakası kuzeye doğru sıkıştırdığı zaman Anadolu içinde Toroslar'da birbiriyle üzerine bindirme oluyor. Güneydoğu Anadolu fay hattı bu devam ediyor Zagros'a kadar. Mesela şeyde de Bitlis fay hattı diyoruz. Ama diğer taraftan da bu Doğu Anadolu fayı gibi faylar oluşuyor ve şeyler biçiminde Anadolu buraya, Arap plakası Anadolu sıkıştırınca onun kuzeyindeki Toros Dağları saati dönercesine batıya doğru gidiyor ve sonra güneye dönüyor. İşte bu Kozan fay hattı, Feke fay hattı bu mekanizmayla oluşmuş. O zaman şuradan söyleyeceğimiz nokta, bunun gibi birçok depremler olacak. Hem Sarız, Tufanbeyli'de, Kozan ve onun kuzeyindeki Feke ve Saimbeyli'de, hatta daha diğer tarafta Gürün civarında. Ama bunlar Arap plakasının Anadolu sıkıştırmasından, ana fay hattından etkilenen ikincil faylar olarak devam ediyor. Bu yüzden Adanalılara belki manşet olarak geçen programda da söylemiştik. İstanbul'dakiler nasıl Adalar fayından korkmasınlar? Adalar fayı yok. İzmirliler nasıl Tuzla fayından korkmasınlar? Spekülatif faylar, ölmüş faylar. Ama aynı benzeri de Adana içinden geçen bu faydan korkmasınlar demiştik. Yani şimdi burada depremde olunca eyvah Adana'daki hocaların dediği Doğu Anadolu fayı veya Maraş, Antakya depremi gibi deprem mi olur korkusu var. Öyle bir risk yok.
6 Şubat'taki büyük depremlerin artçı sarsıntıları olarak değerlendirilmeli mi?
Evet.
Eğer öyleyse bu tür sarsıntılar ne kadar süre devam edebilir?
Evet. Şimdi artçı sarsıntılar ve bu depremler diye baktığım zaman temin anlattığım mekanizmayı biraz daha Türkçe anlaşılır hale çevirmem gerekir. Artçı sarsıntı fay düzleminde bir yırtılma oluyor. Sıkıştırma gücü ve makaslama gücü birlikte boşalınca fay iki yana doğru enerjilerini aktarıyor. Bu iki yanındaki daha az kırılmış bölgelerde olan depremlere artçı sarsıntı diyoruz. Ama iki yanda bu depremde kırılmamış ama stres yüklenmiş faylar daha sonra kırılıyor. O artçıdan ayrılarak yeni bir deprem olarak çıkıyor. Yani bunu yapıştırdığımız bir yeri o yapışan bölgenin etrafı kırıldığında Artçı oluyor veya fay düzlemi üzerinde düşün ki 350 kilometrelik bir fay kırılıyor. Belli yerlerde atımlar 7 metreye kadar varıyor. Ama belli yerlerde 2 metrelik atımlar oluyor. Bu 2 metrelik atımlar bir daha kırılarak artçılar oluşturuyor. Büyük artçıları. Ama buradan çıkan enerji ve sıkıştırma bu boyutuyla diyelim ki Malatya bloğu ve Elbistan bloğu batıya doğru gitti ve oradan güneye Adana'ya doğru döndü. O dönem faylar üzerinde bir itme yaratıyor. Bu itmeyle orada yeni kırılmalar oluyor. Malatya'daki hemen depremden sonra çok iki tane örnek var. Biri 6 Şubat'ta Maraş'ta Pazarcık'ta kırılan fay hattı Antakya'daki şehir içinde kırılmadı. Ama Antakya çok yıktı, zemin kötüydü. Fakat daha sonra sorulduğu zaman bana Antakya'daki fay Antakya ve oradan Samandağ'a doğru giden hat da bir deprem olabilir. Orada 6.4'lük deprem oldu. O artçı değildi. O faydan stres almıştı ve kırılmıştı. Benzeri mesela şeyden Çardak fayı Elbistan'dan Göksu'ndan geliyor. Malatya'nın güneyinde Doğanşehir'e kadar. Orada kırıldı ama oradan stres boşalarak Yeşilyurt fayına doğru bir stres yükledi. Yeşilyurt 20 gün sonra 6 nokta küsürlük bir depremle kırıldı. Onlar artçı değil, o faydan stres alan depremlerdi. Bu Kozan'da artçı değil, bu fayın yarattığı o sistem içindeki faylar üzerindeki enerjisinin faylardaki düzeni bozduğu için tetikleme deniyor buna. Tetikleme olur. Fay sıkıştırma gücü var, makaslama gücü var. Bunlar dengede ama sınıra gelmiş. Yani bir kovayı düşün ki sonuna kadar dolmuş. Onun üzerine bir litre su boşalttığı zaman hemen taşıyor. Burada da fay üzerinde stres olgunlaşmış. Ondan sonra yeni bir depremle sıkıştırma gücü ve makaslama gücüyle o faydan çıkan enerji, stres bu faylara geldiği zaman o faylarda yırtılma yapıyor. Buna tetikleme depremleri diyoruz. Şimdi sorunun cevabı bunlar artçı depremler değil, tetikleme depremler. Ama sebep sonuç ilişkisi olarak güzel bir soru. 6 Şubat'taki Arap plakasının kuzeye doğru Anadolu sıkıştırmasından kaynaklanan bölgedeki büyük sıkıştırma gücünün yarattığı Anadolu'daki stres bu faylarda birikim yapmıştı. Ama son depremde de stres boşalarak bunlar üzerine eklenince burada bu tip depremler oluyor. Yani bunlar sorun cevabını net koyarsak bunlar tetikleme depremleri. Artçı depremler kırılan fay düzlemi üzerinde olursa oluyor. Mesela bir ucu Pötürge'yi dedi, bir ucu şeye kadar, Kırıkhan'a kadar gelmişti. Bunlar arasında olanlar artçılar boşlukta, az atımlı kesimlerde. Ama Kırıkhan'dan Antakya'ya geliyor. Ondan sonra Defne'ye geliyor. Defne'den Samandağ'a, oradaki fayda bu bir tetikleme depremiydi, artçı değildi.
Adana'dan sonra hangi bölgelerde deprem bekleniyor?
Adana'dan sonra Adana'da deprem bu dediğimiz anlamda beklenmiyor. Adana'da Kıbrıs'tan gelen bir ters fay bindirme var. Bu beş parmak dağlarından geliyor. Kardosburun'dan Yumurtalığa, Yumurtalık'tan şeye geliyor işte Karataş Yumurtalık. Oradan Anadolu, yukarı doğru giden bir bindirme fayı var. Ama o fayda Doğu Anadolu fayı gibi yanal hareketli bir fay değil. Düşük enerjili bir sistem. Orada olabilir depremler ama bu bahsettiğimiz Doğu Anadolu depremi sensinde bir deprem değil. Diğer taraftan Amanos Dağları'nın batı deniz yanı. Amanos Dağları'nın kara tarafı Amik Ovası'na bakıyor. Deniz tarafı ise İskenderun Körfezi'ne bakıyor. Orada da Osmaniye'den gelip de Hatay, İskenderun Körfezi'ne doğru gelen faylar var. Onlarda bazı düşey kırılmalar olabilir. Ama esas da kuzeyden gelen Göksun fayının Adana'ya doğru girişi, Kozan'a doğru girişi ile oluşmuş depremler Adana'da bekleyeceğimiz depremler. Ama onlar kendileri büyük bir plak hareketinin sonucu büyük hareketleri, stresi biriktiren faylar olmadığı için temin söylediğimiz gibi Arap plakasının tetiklediği depremler, hareketiyle tetiklediği depremler. Bu boyutuyla baktığı zaman sorduğun soruya arkadaşlar genellikle Malatya fayı ve oradan Ovacık fayı gibi bir depremler deniyor. O morfolojik olarak görülmüş faylar. Ama onlar üzerinde deprem olması için depremde fay üzerinde yıldan yıla biriken bir stres, yani bu temin anlattığım gibi hareket ediyor Arap plakası ama fay düzleminde hareket edemiyor. Buna kilitlenme diyoruz. Kendisi gidiyor elastik bir davranış içinde bir yayın gerilmesi gibi. Fay düzlemi gidemediği için belli bir dönem sonra o fay düzlemi hareket, fayın boşalması, yayın boşalması gibi hareket oluşturuyor. Buradan sonra bir etrafa enerji transfer, stres transfer ediyor. Fakat diğer faylarda bu bahsettiğim gibi büyük bir mekanizma yok. Torosların batıya doğru, güneybatıya doğru hareketiyle o faylar üzerinde stresler birikiyor. Ama buna göre bu yılda 20 milimetre ise orada yılda 2 milimetre bile değil, 3 milimetre bile değil. O yüzden de o bölgede olan depremler dediğim gibi hemen bir tanesi Ecemiş Koridoru ve bu Çok gündeme geldiği için Kayseri. Diğeri bahsettiğimiz gibi Tufan, Sarız Tufanbeyli, onun batıdaki Gürün. Diğer ise Feke, Saimbeyli, aşağıya doğru Saimbeyli, Feke, Kozan ve Ceyhan hattına doğru giden kesim var. Ceyhan hattındaki Adana Ova'daki depremler işte 100 yılda bir tane 6.2'lik deprem oluyor. Bu da Ceyhan depreminde böyle bir deprem olmuştu. O boyutuyla güneydeki Doğu Anadolu fayında hareket ana dinamik üzerinde biriktiği için kuzeydekiler ikincil birikimlerle oluşuyor. Oralarda bahsettiğimiz depremler söz konusu. Diğeri de çok fazla Kuzey Anadolu fayı üzerinde boşluk yarattığı ileri sürülen Erzincan'ın doğusunda Tanyeli'nden Yedisu'ya doğru giden bir kesimde kırılmamış fay var. 1786'da falan kırılmış. Orada bekleniyor. Ama bu boyutuyla biz bu Arap plakasının sıkıştırmasıyla oluşan depremler Adana'dan, Mersin'den Adana'ya ve kuzeyindeki bölgede stres yüklemiş ama o bölgede kendi içinde büyük dinamik olaylar yaratan faylar söz konusu değil.